Türkiye tarihinin en büyük gaz keşfi olan Karadeniz'deki müjdenin 5. yılı geride bırakıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 21 Ağustos 2020 tarihinde yaptığı açıklamada Türkiye tarihinin en büyük doğal gaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi. Fatih sondaj gemimiz 20 Temmuz 2020 tarihinde başladığı Tuna 1 kuyusundaki sondajında 320 milyar metreküp doğalgaz rezervi keşfetmiş durumda sözleriyle keşif haberini paylaştı. Keşfin ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Sakarya Gaz Sahası adı verilen bölgede üretim için düğmeye bastı. Zonguldak'ın 170 kilometre açığında ve 2200 metre derinlikte bulunan gazın karaya getirilmesi için 170 kilometre uzunluğunda ve 16 inç çapında boru hattı inşa edildi. Yerli gaz 20 Nisan 2023'te karaya ulaştırıldı. Faz 1 çalışmaları kapsamında Sakarya gaz sahasındaki 12 kuyudan üretim yapılıyor. Günlük üretimin 9,5 milyon metreküp olduğu sahada bugüne kadar toplam yaklaşık 4 milyar metreküp üretim gerçekleştirildi. Üretimin artırılması için yapılan faz 2 çalışmaları ise devam ediyor. Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu önemli bir görev üstlenmeye hazırlanıyor. Faz 2 kapsamında üretilecek doğalgaz Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu'nda işlenecek. Osman Gazi'de işlenecek ve karaya taşınacak gaz ile mevcut üretim kapasitesi ikiye katlanarak günde 20 milyon metreküpe çıkacak. Faz 3 çalışmaları kapsamında üretilecek gazın da 2028'de devreye alınmasını beklenen ikinci yüzer üretim platformu tarafından işlenmesi planlanıyor. Yeni platformun devreye alınmasıyla Sakarya Gaz sahasında üretim kapasitesi günlük 40 milyon metreküpe çıkarılacak. Sakarya Gaz sahasında yürütülen operasyonlar Fatih Kanuni, Yavuz ve Abdülhamit Han sondaj gemileriyle kesintisiz olarak devam ediyor. Enerji filosuna yeni katılan 5. ve 6. sondaj gemilerinden birinin de 2026 yılı içinde Karadeniz'deki arama ve üretim faaliyetlerine katılması planlanıyor. Konuya ilişkin açıklama yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Mavi Vatan'da yazdığımız destanın bir nişanesi olan bu keşif, enerji alanındaki arama ve üretim faaliyetlerimiz için yeni ufukların kapısını araladı. Aradan geçen 5 yıllık süreçte arama ve üretim kabiliyetimiz çok önemli bir noktaya ulaştı. Bundan sonra durmaksızın çalışacak, kendi enerjimizi aramaya ve üretmeye devam edeceğiz dedi. Sakarya gaz sahasındaki çalışmaların devam ettiğini belirten Bakan Bayraktar, şu anda Türkiye'de 4 milyon hane yerli ve milli doğalgazımızı kullanıyor. 2028 hedefimiz bunu 4 katına çıkararak yerli gazımızı 16 milyon haneye ulaştırmak açıklaması yaptı.
5 yıl önce Karadeniz'in derinliklerinde yeni bir umut doğdu. Sakarya gaz sahası, Türkiye'nin enerji bağımsızlığı yolunda attığı en büyük adım oldu. Bugün milyonlarca hanede yanan ışığın arkasında bu toprakların gücü, bu milletin emeği var. Fatih, Kanuni, Yavuz ve Abdülhamit Han. Bizim gemilerimiz, bizim mühendislerimiz, bizim alın terimiz. Her gün artan üretim, her geçen yıl büyüyen hedeflerle. Karadeniz'in derinliklerinden yükselen bu enerji yarınlarımızı aydınlatıyor. Keşfinden bugüne durmaksızın üretiyoruz.
Bu güç, milletimizin geleceğini aydınlatmaya devam edecek.
Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlar.